Değerli arkadaşlar, dokuz aydan beri esnafın iş yeri kapalı. Maalesef esnaf iş yeri iflasa sürükleniyor. Dünyada örneği olmayan bir şey yapıyoruz. Esnaftan hem dükkanını kapat hem çalışma diyoruz hem de para istiyoruz. Yaklaşık yirmi kaleme yakın esnaftan vergi alıyoruz. Damga vergisi, çevre temizlik vergisi, doğal, doğalgaz gibi birçok vergi alıyoruz. Ve Allah aşkına esnaf, elinizi vicdanınıza koyun. Esnaf bu parayı kapalıyken nereden alsın bir düşünün. Esnaf evine ekmek götüremez duruma gelmiş. Malatya'da yaşadık. Cumhurbaşkanı abartıyorsunuz dedi ama esnaf mecazi anlamda değil, gerçekten evine ekmek götüremiyor ve ilk kez esnaf ilk kez gıda paketine muhtaç kalmış durumda. Sağına soluna çevresine yardım eden esnaf şu anda gıda paketine muhtaç ve A K P'li belediyeler Malatya'da olduğu gibi esnafa törenle gıda paketi dağıtıyorlar. Değerli arkadaşlar, esnaf vergilerini ödeyemiyor, borcunu ödeyemiyor. Ayrıca elektrikleri kesiliyor. Ya böyle vicdansızlık olur mu? Bu devirde, bugünlerde esnafın elektrikleri kesiliyor. Değerli arkadaşlar, esnaf şu anda entübe olmuş durumda. Esnaf entübe olmuş durumda ve yaşaması zor gözüküyor. Şimdi dokuz aydan beri söylüyoruz, genel başkanımız söylüyor, biz de söylüyoruz, bu kürsüde söylüyoruz. Esnaf perişan, iyi değil diyoruz. Esnafa bir paket açıklandı. Yaklaşık dört yüz otuz iki bin esnaf faydalanıyor. iki milyon iki yüz bin esnaftan. Onlara da günlük otuz, otuz üç T L, otuz üç T L para veriliyor. Ya bir, Allah aşkına elinizi biraz vicdanınıza koyun. Siz saraylarda eğlence yapıyorsunuz, saraylarda lale devrini yaşıyorsunuz. Esnafa otuz üç T L veriyorsunuz. Değerli arkadaşlar, bakın bir resim var elimde. Aslında Türkiye'nin resmi bu. A K P'nin en büyük sloganıydı bu. Hayaldi, gerçek oldu. Bu bir esnafın dükkanı. Camlar dükkana kepenkini indirmiş, kilit vurmuş. Sadece iki bin yirmi yılında seksen beş bin beş yüz elli bir esnaf kepenk kapatmış durumda. seksen beş bin beş yüz elli bir aile ekmeğe muhtaç durumda sadece bu dönem. Bu A K P'nin resmi, hayaldi, gerçek oldu değerli arkadaşlar. Şimdi konumuza gelelim değerli arkadaşlar. Konu ne diyor? İYİ Parti zincir marketler, zincir marketleri gibi düzenleme yapılsın diyor. Çok doğru ve haklı bir düzenleme isteniyor. Bunu biz destekliyoruz. Değerli arkadaşlar, buna aslında bu zincir marketlere hepsi üç harfli ve A K P döneminde türeyen, A K P döneminde gelişen ve ismine zincir market değil, yedi başlı ejderha diyeceğimiz şey. Bakkalı yiyor, şarküteri yiyor, kasabı yiyor, züccaciye, manavı, kırtasiyeci, herkesi yiyen bir yedi başlı ejderhayla karşı karşıyayız. Buna zincir market değil, zincir market terörü demek lazım değerli arkadaşlar. Bakın, turşu zamanı turşuluk malzeme satıyor, kitap zamanı kitap satıyor. Değerli arkadaşlar, dünyanın hiçbir ülkesinde böyle bir saçma düzen olamaz.